Bu arada şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle bütün tohum çeşitleri elimizde vardır. Yani az maz değildir. Kimse bir şeye kapılmadan bu tohum çeşitlerini alabilirler.
Trakya Birlik Genel Kurulu toplantıları pandemi dolayısıyla Mart ayına ertelendi. Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Akgün, ayçiçeği ile ilgili merak edilen fiyat artışının 3850 lira artı yağ oranıyla beraber 4035 lira olarak belirlendiğini dile getirdi.
Biz her yıl 10. ayda Trakya Birliği'nin bağlı olduğu kooperatiflerde genel kurullarını yapıyorduk 10. ayda. Ondan sonra da 12. ayın içinde Trakya Birliği'nin genel kurulunu bütün kooperatiflerimize beraber yapıyorduk. Fakat pandemi nedeniyle bu yıl genel kurullar geriye kaldı. Ve bu Mart ayına kadar da bütün Türkiye'de olduğu gibi bizde de genel kurullarımız Mart ayından sonraya kaldı. Fakat inşallah bu pandemi bayağı bir azalma gösterdi ve bununla beraber inşallah genel kurullarımız olacaktır. Bu genel kurullarımız ilk önce kooperatiflerimizde ve ondan sonra da Trakya Birliği birlikte olacaktır. Bununla beraber bu genel kurulların önemli ehemmiyeti var. Bu genel kurullarda kooperatiflerimizin karlılığı, birliğin karlılığı ön plana çıkıp buradan da tabii bir kar payı dağılımı gelecektir inşallah. Bunlar güzel şeyler. Ama tabii bugün kooperatiflerimizde ve birliğimizde ve ayçiçeğiyle ilgili herkesin sorduğu bir soru var. Acaba daha fiyatı artıracak mısınız veya verecek misiniz gibi. Tarım krediler bir 10 kuruş daha fiyat verince bizim fiyatımız 3850 artı yağ oranına beraber 4035 lira olarak belirlenmiştir. Ve bunun dışında bizim inşallah ileride kar payı olarak vereceğimiz fiyatlar vardır. Bunları da genel kooperatif genel kurulları ve birliğin genel kurulu olmadan kesinlikle dağıtmamız ve uygulamamız mümkün değil. Bunlar da çok yüksek paralar değil neticede ama insanların yine de beklediği bir şey var. Bununla beraber yolumuza devam etmiş olacağız.
Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Akgün, bütün tohum çeşitlerinin ellerinde bulunduğunu ve herkese dağıtacaklarını belirtti.
Kooperatiflerimiz bu konuda bütün işlerini bu yılki yeni sezonla beraber ilk baştan tabii sevindirici olan yeni yıl ve yeni yılla beraber gelen yağmurlar çok güzel. Ve bunun dışında bu yıl ayçiçek tohumlarımızı, ekilecek olan ayçiçek tohumlarımızın ihalelerini yaptık. Ve buradan da bütün çeşitlerin hepsinin tamamını aldık. Kimsenin bir tereddütü olmasın. Bütün çeşitler elimizde var ve herkesin istediği miktarlar kadar vermiş olacağız. Tohum fiyatları tabii ayçiçeğinin zamlandığı gibi değil ama %19'dan %24 civarında tohum çeşitlerine zam gelerek bu şekilde fiyatlar olacaktır. Bu arada şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle bütün tohum çeşitleri elimizde vardır. Yani az maz değildir. Kimse bir şeye kapılmadan bu tohum çeşitlerini alabilirler.